Bahar.
Şşş. Bak şu büyük olan nasıl kapıyor hepsini. Arkadaki ufaklığı görüyor musun? Yazık, ölecek açlıktan.
Bahar 2 dakika dinle beni.
Bak nasıl da vazgeçiyor. Arkaya sığınıyor. Biliyor çünkü ne yapsa alamayacak o ekmeği.
Bahar şunları bırakıp 2 dakika dinler misin beni?
Ben ördeğim ama işte Ezel. Yoruldum ekmeği kapmaya çalışmaktan. Güçlü görünmeye çalışmaktan yoruldum. Biliyor musun? Neşeli görünmeye çalışmaktan, aşık olmaya çalışmaktan. Kendimi kandırmaktan yoruldum artık ben. Vazgeçmek istiyorum Ezel. Benim de hakkım yok mu ördek gibi vazgeçmeye?
Neden vazgeçmeye? Anlat bir. Belki beraber bir çaresini buluruz.
Bulamayız. Bulamayız işte. Eskiden çok hastaydım ben. Uyursam bir daha uyanamayacağım zannederdim. Ne yapardım biliyor musun? Saati kurardım. Her yarım saatte bir. Uyanınca bir yarım saat daha yaşadım diye sevinirdim. Bir yarım saat daha. Sabaha kadar. Artık o saati kurmak istemiyorum.
Ama kurman gerek.
Hayır işte onu diyorum. Benim artık uyumam gerek. Senin bir suçun yok. Sen şu büyük gibisin.
Sağ ol.
Bir şey değil. Sen güçlüsün. Yaşam dolusun. Ablam da öyle. Cengiz de, Ali abi de. Ben sizin gibi değilim. Ben yoruldum işte. Hadi git. Başka kuğularla takıl sen.
Bahar.
Ezel hadi git lütfen. Bu sefer de ben gitmeni istiyorum, tamam mı? Lütfen. Hadi git. Ödeştik. Alsana aptal hayvan. Al.
O ördek hakkında yanılıyorsun sen. O ördek orada şapşal şapşal duruyor ama vazgeçtiği için değil.
Öyle tabii.
Hayır değil. O ördek bekliyor. Kendi vaktinin gelmesini bekliyor. O ördek zayıf değil, akıllı. Kavga bitip herkes gittiğinde gelirsen eğer görürsün. O ördeğin ne kadar yaşam dolu olduğunu görürsün. O güzel ördek hepsinden daha çok yaşayacak.
Nereden biliyorsun?
Çünkü benim hakkımda da yanılıyorsun. Ben onlar gibi değilim. Ben senin gibiyim.
Yok canım. Gerçekten mi?
Sana teklifim şudur. Artık oyun yok. Başka biri gibi davranmak yok. Soru sormak yok. Ama istersek cevaplayabiliriz. Benim yaralarım var Bahar. Seni öptüğümde gerçekten seni öpüyormuş gibi olmuyorum. Susabiliriz bundan böyle. Ama yalan söylemek yok. Yorulunca vazgeçmek yok. Ben senin saatin olurum. Ben seni kaldırırım. Ama uyanmamak yok. Bak nasıl ötüyor seni şapşal ördek.
Yani öpüşmeyecek miyiz şimdi?
Bir ona mı takıldın?
E ne anladım ben bu işten?